Evet, tabii ki Sivas'ın belki de en küçük ilçelerinden birisi ama lezzet anlamında Sivas'ın en büyük ilçesindeyiz. Yani domatesi, kavunu, akıncılar gerçekten de vadinin e, tarım merkezlerinden birisi. Ciddi anlamda üretim yapıyor oradaki dostlarımız, hemşehrilerimiz. Emekçi bir ilçemiz. Bugün Sivas Tanıtım Günleri için Ankara'dayız. Biliyorsunuz Sivaslar dernekçilik noktasında Türkiye'ye örnek bir şehir. E, tanıtım noktasını da başlatan şehir. E, bu noktada da ciddi emekler veriyor dernek başkanlarımız, yöneticilerimiz. Hepsinin emeğine sağlık. Sivas'ın kültürünü, Sivas'ın tarihini, e, Sivas'ın türkülerini, ozanlarını, e, Sivas'ın güzelliklerini Anadolu'nun dört bir yanında tanıtıyorlar. Dünyanın dört bir yanında tanıtıyorlar. Ama tabii ki biz Ankaralı hemşehrilerimizi, bizi izleyen tüm dostlarımızı Sivas'a bekliyoruz. Gelsinler, Sivas'ta bir hafta sonunu geçirsinler. Sivas'ın
Hafta sonu yeter mi başkan?
yani şöyle en azından bir hafta sonuyla başlarlarsa başlangıç için ondan sonrası gelir. <laughs> Önemli olan bir ayaklarının alışması. Ayaklarını alıştırmamız gerekiyor. E, biliyorsunuz yani Anadolu'nun en önemli tarihi eseri Sivas'ta. Divriği Ulu Cami Türk İslam mimarisinin en önemli eseridir. O da Divriği'dedir. E, onun dışında Gürün Gökpınar'ın, Eğriçimen Yaylaları'nın, Kangal Balıklı Kaplıca'nın, e, özellikle Gökpınar'ın ve Kangal Balıklı Kaplıca'nın Türkiye'de eşi benzeri yok. Dünyada eşi benzeri yok. Buraları gelip e, tüm dostlarımızın gezmesini ta- tavsiye ediyoruz. Gelip Sivas'ın köftesini, etli ekmeğini, Sivas'ın yöresel lezzetlerini, sabah kellesini Sivas'ta yesinler, buyursunlar. Ee, <laughs> artık hızlı tren de var Sivas'a. Ee, tüm hemşehrilerimizi Sivas'a, Ankaralı dostlarımızı Sivas'a bekliyoruz.